Buralarda otopark nerede var?
100 metre ileride.
Bu meydan değil mi burası esas?
Bu meydan, Girmiyor zaten.
Tamam. Tamam.
Giderim alışığım gitmelere. Gerek yok.
Burayı işte gezdireceğim sana. Arabayı koyalım.
Gitmelere, direndim bu can ne bitmelere. Giderim alışığım gitmelere.
Burası işte meydan. Bura.
Etmelere, giderim alışığım gitmelere. Direndim bu can ne bitmelere. Giderim alışığım gitmelere.
Burası mı otoparkta?
Galiba şurası.
Ben bankada değilim.
Pazar mı abi? Yok değil. Ay, ay, ay.
Geldiyse ne yapacağız?
Bura böyle tek yön galiba, oradan giriyor. Oha, dolu lan.
Burası ya. Bir saat 40 liraymış.
Ha.
Giriyorum. Hı?
Varsa park yeri gir. Ben park yeri görmedim ama.
Aşktan ölen tekrar ölmez
Nereye koyacağız patron? Var mı yer?
Kırılan kalp tekrar sevmez diyorlar. O gitti bir daha gelmez diyorlar.
Şuraya park edelim. Arkadan
Söylesene söyle inanayım. Söylesene söyle inanayım. Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adını duydukça ağlıyormuşum.
Burada çıkış.
Deli diyorlarmış benim halime.
Ne diyor?
Gelmişine geçmişine sayıyormuş.
Nereye koyacağım?
Ha bu yani.
Gelmişine geçmişine sayıyormuşum.
Yiğit söyle şuna beklemesin, çıkıyor ya.
Sigara içiyordu. Buradan dümdüz gidecek halbuki. Neyin derdini bilmiyorum ki.